Bir ismi Allah dediğinde ona bütün kapılar, tabi bunu samimiyetle söylüyor. Şimdi mesela bununla alakalı bir kıssa anlatılır, bir hikaye anlatılır. Adamın biri yaşlı bir zat. Köy, köyünde cami yok, komşu köye gidiyor. Komşu köye giderken dere var. Dereden her zaman kayıkla karşıya geçip gidip geliyor. Tabi gel zaman git zaman bir gün bu camide hoca böyle besmelenin hükmünü anlatıyor. Ya besmele çeken adam korkmasın, denizin üstünde yürüsün. Besmele çeken adam korkmasın, şöyle yapsın, böyle yapsın. Bu amca duyuyor bunu tabi. Ondan sonra Bismillah diyor. Suyun üstünden karşıya gidip geliyor. Neyse bir cuma hanımına diyor ki ya hanım diyor. Hoca beni bir dertten kurtardı. Artık kayık kullanmıyorum. Besmele çekiyorum, gidiyorum, geliyorum suyun üstünde. Ben bu cuma hocayı yemeğe davet edeyim de sen güzel bir yemek hazırla. Tamam mı? Tamam. Adam cuma çıkışı, ya hocam sen bu hafta bize bir yemeğe gel, bize yemeğe gel, bize gidelim. Tabii hoca kırmıyor. Derenin başına kadar geliyorlar. Karşıya geçeceğiz. Nasıl karşıya geçeceğiz? Hani kayık? Kayık yok. Amca ben karşıya geçemem. Hoca sen demedin Bismillah de suyun üstünde yürü. Tamam dedik o zaman vaazda. Tamam ben de Bismillah diyorum, suyun üstünde yürüyorum. Hoca bir yan duruyor. Amca diyor keşke benim imanım da senin imanın gibi sağlam olsaydı. İçinde şüphe olmasaydı. Şimdi biz Bismillah diyoruz ama kalbimizde şüphe var. Acaba Allah Azze ve Celle bizi batıracak mı batırmayacak mı? Hani ihlas ve samimiyet diyoruz ya. Bismillah diyen o isme güvenen asla yarı yolda kalmaz. Ama ihlas ve samimiyet olacak. Ben söyledim, besmeleyi çektim. Artık gerisi Allah'tandır. Ben bu yola girdim diye. O ihlası, o samimiyeti kaybetmezse bu ismin azim kuvvetini görür.